Kıymetli dostlar, mantar yetiştirmiyoruz. İnsan yetiştiriyoruz. Siz bunu bir sera yapıp içine iki tane fidan koyup yetiştirmek olarak görüyorsanız <laughs> yanılıyorsunuz. Onu sertçe parmağımın üzerindeki toz fazla gelir bahçıvanlık yapmaya. Sertçe parmağımın üstündeki toz bahçıvanlık yapmaya fazla gelir. Yok. Ha. İnsan yetiştirmek. Dünyanın en zor mesleği. Dervişlerin çokluğu mudur eftal olan, ilgilenebildiğin ve bakabildiğin ve büyütebildiğin kadar civciv mi edinmektir doğrusu? Guruk tavuk çıkaracağı kadar civcive yatar. Bir mürşidi kamili, bir şeyhi, bir veli gurk tavuğuna benzetmek doğru değil ki. Gurk tavuğun istidatı bellidir. Anaç tavuktur, güzel civciv bakar. Bana 10 tane 15 tane yumurta koyarsın altına. Ama taze piliçtir daha 5 tane 6 tane yatırırsın onu. Bu ayrı mesele. Ama bir üstad, bir şeyh, bir veli buna bakmaz ki. Allah size kaldıramayacağınız bir yük yüklemez. Adam rüyasında görüp geldiyse siz ona ders vermeyeceğim mi diyeceksiniz? Adam rüyasında çatır çatır görmüş, ben ders alacağım diyor. Ne diyeceksiniz ona? Benim istiabattim bu kadar mı diyeceksiniz? Size dağda çobanlık yapmak için koyun bile vermezler o zaman. Sen 5 tane koyunun üzerine bir koyun da alsan onu kurda kuşa teslim eder gelirsin. Allah bir kimseye kendi ilminden ilim, kendi hikmetinden hikmet veriyorsa, insanlar da rüyalarında görüp geliyorsa, demek ki bakabileceksin ki o kadar geliyor. Bakamayacak olsan gelir mi? Manevi rızkı var demek ki geliyor. Rızkı olmamış olsa gelir mi? Sofra geniş elhamdülillah. Sofra benim sofra değil çünkü. Bu direkt beni ilgilendiren bir soru. O yüzden kendi üzerime aldım. Sofra Nur Muhammediye'nin sofrası. Ama hiçbir şey yok iken var olan Nur Muhammediye'nin sofrası. O yüzden sofra geniş, ucu bucağı yok. Daha çok boş yer var daha gördüm. Maneviyatlarının olup da zahirleri olmayanlar var daha. Hamdolsun Cenab-ı Hakk'a dergahı da genişletmeyi düşünüyoruz. Daha büyük bir yere gitmeyi düşünüyoruz. Daha büyük bir yer kurmayı düşünüyoruz. Neden? Gelecek olanlar çok var daha. O yüzden var olanlar kendi yerlerini sıkı tutsunlar. Sonradan gelenler Öbür günleri iteleyip kendileri oturmasınlar oraya, kendilerine dikkat etsinler. O yüzden dergahların, işte dervişlerin çokluğu mu azlığı mı akıl işi değil kardeşim, matematik işi de değil bu. Ben 50 kişiye bakabilirim, paran kadar konuş derler. Sen paran ne kadar yetiyor? 50 ekmek almaya yetiyor. 50 ekmek alırsın, 50 kişilik insan davet edersin. Onu sen zahiren öyle düşünüyorsun ama. 1000 kişi gelirse onu yetiştirecek olan Allah.